Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir vlog serimize hoş geldiniz. Haftalık vlogumuza başlıyoruz. Kümesimizi açmakla başlayalım önce. Kümeste bayağı bir değişiklikler oldu. Onları size dile getireceğim. Tabii shorts videolardan takip eden arkadaşlar varsa bazı gelişmeleri zaten öğrendi. Gördüğünüz gibi kümesteki sayı bayağı bir azaldı. Çünkü bu yavrunun babası, yani şu ön tepe dişinin eşi, benim has damızlık erkeğim maalesef kaçtı geçen gün. Rüzgarda kayboldu ve geride gelmedi. Ben de bir yavruyu annenin altına, bir diğer yavruyu da sarıyla baska boş yumurta yaptım biliyorsunuz. Sarıyla baskanın altına koydum. Bakıyorlar Allah'a şükür. İnşallah yavrularımız büyürse güzel olacak. Bu erkeğimiz beyaz uçurduğum, sökük oynayan, sefere başlayan beyazdı. Çok kızgınlaşmıştı ve gördüğünüz gibi bayağı bir tüyde olduğu için zaten son 4 telekteydi. Onu da makasladım. Bakalım tüyleri gelince tekrardan, yani telekleri falan gelince tekrar izleyeceğiz. Tekrar uçurup oynatacağız. Burada en üstte dişimiz var. Göstereceğim şimdi. Bu eşi erkek. Bu da benim kendi yavrum. Bunun abisi. Dişim gördüğünüz gibi bana sinirleniyor. Yavrulara çıktı. Gösterebilirsem. Dişi beni çok dövdüğü için gösteremiyorum ama evet, şimdi gösterebiliyorum. Şöyle. Evet, yavrularımızın maşallah var. Yavrularımız çıktı sonunda. Evet, yavru kümesine gelecek olursak da burada gördüğünüz gibi sadece beyazlarım kaldı. Sadece beyazlarım kaldı. Mavi kardeşleri Nudi ve sarı yavruyu da kümesten gönderdim, sahiplendirdim. Kendime sadece beyazlarımı bırakacağım. Başka bir kuş istemiyorum. Hava gördüğünüz gibi biraz kasvetli ama ben yine de bir yavruları uçurmayı deneyeceğim bugün. Kalan son 3 yavrumuzla birlikte şöyle kümesin kapısını açalım. Kendileri birazdan çıkacaklar zaten.
Beyazları çıkaralım. Hadi, hadi, hadi. Yavrular neredeyse bulut oldular. Sabahları uçmayı bayağı seviyorlar. Bir tanesi görüyorsunuz havada fişek yapıyor ama daha teke düşme kıvamına gelmedi. Onu da bekliyorum ki teke düşmeye zamanı gelirse inşallah teke uçuracağız. Yavrular bayağı yüksekteler. Ben de bu sırada ön tepe dişiyle erkeği de kaldırayım. Uçmadılar. Ama birazdan kalkarlar çatıdan. Evet, erkeğimiz kalktı, uçuyor. Bunu yavruyken uçuramadım. O yüzden sökük değil. Ama şimdi yavrular çıktı. Belki yavrular çıktığı için kusarken sökülür, uçar. Bu dişi vallahi şükür hala yaşıyor. Ayağı biraz sakat kaldı ama bakalım neler olabilecek. Takip edeceğiz. Göreceğiz. Son kaldırdığım erkekle yavrular birleşmiş. Uçumlarına devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi taklaları çeviriyor erkekte. Kuşlarımız uçuyor hala. Bakalım. İniş zamanı yaklaşmaya başladı. O yüzden alçakta uçuyorlar. Yavrular daha demin buluttaydı. Yanlarına ön tepe dişiyle yeni uçurmaya başladı. Yavruyu da atınca, daha doğrusu ona yavru demek biraz yanlış oluyor. Erkek demeliyim. Artık babasına namına o yürütecek. Babası kaçtığı için elimizde kalan en büyük erkek baba olacak. Kümese sayım da bayağı bir azalmış oldu zaten böylece.
Amacım da zaten buydu. Geçen vlogda söylemiştim. Aslında sayıyı azaltmaktan ziyade sadece beyazları bırakmaktı. Ki öyle de yapmış durumdayım şu an. Pırıltılı kuşum kalmadı arkadaşlar. Ben de iki erkeğin, iki yavrunun dişisini çıkarttım mecburen. Ama hala kuşların inmeye niyeti yok gibi duruyor. Görüyorsunuz uçuyorlar. Baska var gelse inse. Dişi maalesef gitti yerine çünkü yavrular var. Çok da zorlayamam onu. Gel gel. Maalesef yine kuşlar şaşırdı arkadaşlar. Bir arkadaş gitti şuraya, indi karşıya. Maska buraya geldi. Ama diğerleri nerede bilmiyorum. Sabahlar genellikle böyle yapıyorlar. Sabah uçurduğumda. Zaten bir tek hafta sonu sabah uçurabiliyorum. Ama maalesef yine böyle durumlarla karşılaşıyorum. Halbuki akşam işten geldiğimde uçurduğumda böyle bir hata yapmıyorlar. Ha, diğerleri burada. Diğerleri burada ama diğerleri nerede bilmiyorum. Totalde 5 tane kuş uçuyordu. 3 tanesi burada, 2 tanesi ortalıkta yok. İşte hafta sonu düzensizliğinin sebebi belli oluyor. Sabahları uçurduğumda galiba akşamları biraz fazla yem veriyorum. Biraz da onun etkisi oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni vlogların gelmesi için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize.